Merhaba arkadaşlar, Çılgın Oyuncu'nun yeni bir videosuna daha hoş geldiniz. Bugün size Survival Games 2'yi çekiyorum. Survival Games 1'i umarım beğenmişsinizdir. Şu an Part 2'si de yükleniyor. Partlı olduğu için tekrar özür dilerim ben sizden. Valleyside University map'indeyim, ölüyorum. Adam peşimde değil. Ben şu taraftaki chest'e doğru, double chest'e gidiyorum. Iron Pickaxe de var ileride, onu alacağım. Bugünkü konumuz bugün bir şeyden bahsetmeyeceğim. Aslında neden bahsetmiyorum ki? Şu an pek de neyden bahsedeceğim pek de aklımda değil şu an arkadaşlar. Neyden bahsetsem aklıma gelmiyor şu an. <laughs> Biraz komedi bir durum oldu. Bayağı da iyi bir armorumuz var bu arada. Demir kazmamız var. Oo, full iron. Full iron. Abi full iron'ım. Süper oldu. Bir de taş kılıç çıkarsa zaten demir kazma da hemen hemen onun kadar vuruyor. Şu an süperim. Şu adamın taş kılıcı varsa onu bir keselim. Çok güzel oldu yani bu armor. Hop. Alalım şunun armorlarını diyordum. Kılıcını falan alalım. Hangisi daha iyi vuruyor? İkisi aynı vuruyor. Ama ben kılıcı kullanacağım. Kılıç her zaman daha iyidir. Şöyle şunu da bırakalım. Şöyle, şöyle. Son anda ben zaten video çekmeye karar verdiğim için pek konuyu belirleyemedim. Oyun başlamıştı. Dedim bunu video yapayım ben dedim. Yani yoksa video yapmak amacım yoktu. Oh, kestim. Ölüyordum. Bir an çok korktum. Şöyle biraz eğileceğim çünkü korkuyorum. Taş kılıcımız da var. Ölüyordum az kalsın. Çok korktum full iron gidecek diye. Kim item fire'lardan alacak başka bir şey var mı? Yani almak istemiyorum ama yani demir kazma şimdi kendimi savunmam gerekiyor. Bakın ölmüştüm ben şu an. Eğer şey olsaydı o demir kazmayı almasaydım. Mecburdum onu yapmaya. Şöyle. Şunu atabilirim. Yemeğe attım yanlışlıkla ama olsun. Başka da atılacak bir şey yok zaten. Şöyle yapalım. Tamam. Bir tane daha iron çıkarsa iron kılıç yapacağım. Şöyle şunu da bir yiyelim. Şunu alalım hemen. Tamam. Full iron'ı zaten iyiyiz. Çok şanslı bir video oldu bu. İyi ki de videoya dönüştürdüm. Kazanabilirim belki. Belki ama emin değilim şimdi. Çok emin böyle konuşmayayım. Kazanamaya da bilirim. Belli olmaz.
Şimdi 5 tane okumuz var. Biraz daha ok yapmak istiyorum. Yani okumuz biraz daha olsa daha iyi olur. Arkadaşlar benim bir saniye videoyu durdurmam gerekiyor. Devam ediyoruz arkadaşlar. Sizden özür diliyorum. Öncelikle videoyu durdurduğum için. Acil bir şey oldu da ondan kapatmam gerekti. Şimdi ortaya bakıyorum. Adam yok. Devam edelim. Şu double chest'i aldılar mı merak ediyorum. Ben bir ineceğim oraya. Büyük ihtimalle almışlardır ama ben yine de bakacağım. Şansımı denemek istiyorum. Şöyle yapalım. Dönelim. Hop. Almışlardı tahmin ettiğim gibi. O adam aldı büyük ihtimalle. Şuradan çıkalım. Devam ediyoruz arkadaşlar. Hala daha konuyu <laughs> ne yapacağım hakkında hiçbir fikrim yok. Yani bugün pek bir konudan bahsetmeyeceğim. Kanalımızda şu an 4 abone var. Teşekkür ederim öncelikle abone olanlar için. Kanalımız yavaş yavaş yükselecek inşallah. Herkes beni tanımaya başlayacak umarım. Umarım şöyle bir 10 aboneye gelirim ilk başta yani şimdilik hedefimiz o yani. Hedefim değil de. Yani bir 10 aboneye ulaşmak istiyorum şu an şimdilik. Daha sonra zaten herhalde 10 aboneden sonra yürürüm bayağı. Şu an videomuzun 4. dakikasındayız. Umarım partlı olmaz. 6 kişi var zaten oyunda. Şu an 6 kişiyiz. Iron bir tane daha çıksa çok güzel olur aslında. Iron kılıç. Full iron, iron kılıç çok güzel olur ama. Ben bir chestlere bakmak istiyorum. Almışlardır ama ben yine de bir bakmak istiyorum. Ok, ok güzel bak. Şöyle ekmeği de alayım. Zaten full iron'ım. Oh, taş kılıcı düşürdüm. <coughs> Özür diliyorum arkadaşlar. <coughs> Çok pardon, öksürük tuttu. Sesim gitti. <coughs> Allah Allah. Hiç olmazdı böyle. Neyse devam edelim. Biraz hastayım. 5 kişi kaldık bu arada. Ve İstanbul'da şu an efsane bir yağmur var. Saat 12 ama hava kapkaranlık. Yani şu an ışığı açabilirim yani. O derece karanlık ama ışığı açmayı pek tercih etmiyorum sabah sabah. Şu an çok karanlık. Gece gibi zaten. <laughs> Yani efsane bir yağmur var burada. İşte devam ediyoruz arkadaşlar. Tekrar teşekkür ediyorum hepinize. Daha kanalı açtım. 4 abone geldi. Hepinizden çok teşekkür ediyorum. Oyun dükkanına da selam yolluyorum buradan. Emrecan kardeşime. 5 dakika zaten. İlk videomuzda da zaten onunla çektik. O geldi. Adam da yok ki abi. Dolaşıyoruz ama adam yok yani. Full iron olduk. Adam yok. Çıkmıyor adam. Belki de onlar da full iron olmuştur. Bilemiyorum şu an.
Hadi böyle güzel bir şeyler çıksın. Güzel bir şeyler çıksın diyorum, adam çıksın. Bir tane de iron çıkarsa çok güzel olur. Şuradaki. O 4 kişi kaldık. Ne yapacaktım ben? Heh. 4 kişi kaldık. Birazdan deathmatch olacak. Umarım. Ki videomuz partlı olmasın, şu an 6. dakikasına gelmişiz bile. Böyle Survival Games videoları ardı ardına gelecek. Tekkit Lite'a başlamayı düşünüyorum Modlu Survival'da. Videolar yine 10 dakika 10 dakika olacak ama olsun. Yine de video videodur. Adam var. Adamı kesebilirim şu an. Hatta benden çok kötü durumu. Nereye gitti ki o adam? Oha! Team varmış. Hacks, hack diyorlar. Hacks nedir? Adam beni oklayarak öldürecek. Oradaki adamlar da beni kesebilirler şu an. Biraz uzak durmak istiyorum olaydan. Aa, düştü adam. Fail. Okladım ve düştü. Onlardan pek de yakın durmak istemiyorum ama. Biraz kaçmak istiyorum kavgalardan uzak. Team mi oldular lan onlar? Yok yok, team değillermiş. Oha, Diamond kılıç. Deathmatch'e kadar dayanmak istiyorum şu an. Beni mi kovalıyorlar? Evet. Adam da Diamond kılıç çıkardı. Bizde de Iron kılıç bile yok. Adam Diamond kılıç çıkardı. Efsaneydi o. Of. Yani öleceğim anlaşıldı pek yani, şimdi söylemek istemiyorum ama büyük bir ihtimalle öleceğim. Okum da kalmadı. Ölmek de pek istemiyorum aslında ama yapacak da çare yok. Öleceğiz yani, belli oldu. Ama umarım ölmem. Ya öleceğimi tahmin ediyorum ama neyse. Okum da yok ya. Gittim salak adama oklarımı harcadım ya. Şuradaki hemen ok çıkar umarım. İnşallah ok çıkar. Hadi ok. Ok çıktı be, yaşasın. Şu an okun çıkmasına sevindim. Adamlar ortadadır büyük bir ihtimalle. Adamlar gördüğünüz gibi team olmadılar zaten.
Şöyle bir yemek yiyeceğim hemen. Of, ikisi de diamond kılıç, öldüm. Bu video atacağım arkadaşlar, bu videoyu söyleyeyim baştan. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. İyi seyirler. Umarım beğenirseniz videomu. Görüşmek üzere.